bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Haydarpaşa Garı'ndan kalkan üç yüz iki numaralı yük treni Sivas'a doğru yola çıktı. Ancak o tren bir daha hiç varamadı. Ne raylarda bir iz, ne enkaz, ne de bir vagon parçası bulundu. O dönemin gazeteleri günlerce bu olayı yazdı ama devlet kısa süre sonra haberleri sansürledi. Resmi açıklama, hat arızası ve kaza ihtimali. Ama hiçbir kaza kaydı yoktu. Yıllar sonra, bin dokuz yüz yetmiş yedide, aynı hattın yenilenme çalışmaları sırasında işçiler rayların altından mühürlü bir kasa buldu. Kasanın içinde sadece şu vardı, üç yüz iki zamanı aştı. O günden beri bazı makinistler, Sivas hattında sisli gecelerde boş rayların üzerinden geçen bir tren sesi duyduklarını iddia ediyor. Ve garip bir şekilde, her beş yılda bir üç yüz iki numaralı trenin sefer kaydı sistemde yeniden beliriyor. Sanki hiç kaybolmamış gibi.